Mutlaka bilmeniz gereken ilginç bilgiler.
Bazı ikiz bebekler, sadece birbirlerinin anlayabildiği, cryptophasia adı verilen dili konuşabiliyor. Geç saatlere kadar oturup T V izlemek yerine normal saatlerde uyursanız, diğer seçeneğe göre çok daha fazla kalori harcarsınız.
Her gün on iki yeni doğan dedek yanlış aileye veriliyor. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız.
Burun ve kulaklarımız hayatımız boyunca büyümeye devam ederken, gözlerimiz hiç büyümez. Bozuk bir parayı yazı tura için on bin kez attığınızda, beş bin kez tura gelmez, sayı yaklaşık dört bin dokuz yüz ellidir, çünkü tura yüzündeki resim ağırlığı artırır ve dolayısıyla altta kalır.
Yalnızca tavşanlar ve papağanlar, kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Çikolata köpekler için ölümcüldür. Köpeklerin kalpleri ve sinir sistemleri için tehlikeli olan çikolata, onları ölüme götürebilir. Zürafalar yaklaşık elli üç santimetrelik dilleri ile kendi kulaklarını temizleyebilirler.
Eğer baharatlı bir şey yedikten sonra bir çay kaşığı şeker yerseniz, bu hararetinizi tamamen alacaktır. Dünyadaki insanların üçte ikisi hiç kar görmedi. Çin'de bebekler doğduklarında bir yaşında sayılıyorlar. Leonardo da Vinci aynı anda bir eliyle yazı yazıp diğer eliyle resim yapabiliyordu. Ergen beyni yetişkin beyninden gerçekten farklıdır. Ortalama bir insan, ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık üç defa dolaşacak kadar yürür. Karda gizlenmeye çalışan bir kutup ayısı, siyah burnunu pençesiyle kapatır. Psikologlara göre yalnızlık hissi, kimse sizi takmadığında değil, ilgisini beklediğiniz kişi sizi hiç takmadığında oluşur. Yıldız kayması diye adlandırılan şey atmosfere girdiğinde yanmaya başlayan küçük göktaşlarıdır. Eğer bir insan sekiz sene, yedi ay ve altı gün bağırabilseydi, aralıksız, bu bir kahveyi ısıtabilecek olan enerjiye eş bir enerji oluştururdu. Hafıza kaybı yaşayan insanlara müzik dinletilmesi önerilir, çünkü beyin şarkıların içine birçok anıyı kaydeder.
Ortalama bir erkek, hayatının üç bin üç yüz elli saatini tıraş olmak için harcar.
Sarışınların esmerlere göre daha fazla saçı vardır.
İnsanlar siz hapşırdığınızda, çok yaşa, der, zira hapşırdığınız an bir milisaniye dahi olsa kalbiniz durur. İnsanın aklından bir günde ortalama üç bin düşünce geçer. Kulaklıkla bir saat boyunca bir şey dinlemek, kulaktaki bakteri sayısını yüzde yedi yüz arttırır. Her insanın dilinin izi de parmak izi gibi farklıdır. Bir dakikalık gülme, on iki dakikalık koşuya eşdeğerdir. Gülmenin ağrı kesici etkisi de vardır. Çocuklar yalan söylemekte yetişkinlerden daha yeteneklidir. Bir insan hayatı boyunca ortalama yirmi iki kilogram deri kaybediyor. Kıta isimlerinin hepsi aynı harfle başlayıp aynı harfle biter. Sigara içen insanlar genelde uyku problemi yaşar ve tek yastıkla rahat edemez. Cep telefonuyla konuşurken yürüyorsanız, yanınızdan biri geçtiğinde yere bakma eğilimine girersiniz. İlk kredi kartı, yemek yediği lokantaya cüzdanını unuttuğu için hesap ödeyemeyen bir adamın utancı yüzünden icat edilmiştir.